Kavmi bir gün Hazreti Musa'ya yeryüzünde senden daha ilim sahibi birisi var mıdır diye sorar. Ben böyle bir kimse tanımıyorum der Musa peygamber. Hemen ardından yeryüzüne bir vahiy gelir ve Hazreti Musa'ya senden daha ilim sahibi birisi vardır diye haber verir. Ve merak edip hem kim olduğunu sorar hem de tanışmak istediğini söyler. Allah Musa'ya şöyle der. Bir balık al sepete koy ve balığı nerede kaybedersen kulum oradadır. İki denizin birleştiği yere doğru yolculuğa çıkar Musa peygamber. Epeyce yürüyüp yorulduktan sonra iki denizin olduğu yere gelip bir kayanın dibine dinlenmek için oturup uyuyakalır. Biraz zaman geçtikten sonra uyanır ve sepetteki balığı göremez. Etrafına bakınır ve az ileride seni görür Musa peygamber, hırkanı omuzuna sarmış bir şekilde onu beklersin. Yanına gelip kendini tanıtırsan onu beklediğini söylersin ve kendini tanıtırsın. Demek ki yeryüzünde benden fazla ilime sahipsin ve sende olup da bende olmayan ilmi görmek isterim der. Bende olan ilmi görebilmen için benimle yolculuğa çıkman gerekiyor ve hiç soru sormadan sabır etmen gerekir dersin. Ve Musa sabır etmeye gayret gösterip soru sormayacağım der. Ama bir şartım var deyip yolculuk bitene kadar ilmimin sırrını anlatmayacağım dersin. Tamam der Musa ve yolculuğa çıkarsınız. İlk sırada gemi yolculuğuna çıkarsınız. Olduğunuz gemi uzun sulara açıldıktan sonra bir delik açıp zarar görmesini sağlarsın. Musa hayretler içerisinde kalıp neden böyle bir şey yaptığını sorar. Ona verdiği sözü hatırlatıp sabretmesini söylersin ve yolculuğa devam edersiniz. Ve bir köye varırsınız. O köyde bulunan bir erkek çocuğun canına kıyarsın ve Musa tekrardan hayretler içerisinde kalır. Ve sana verdiği sözü tutmasını gerektiğini bildiği halde bu durum çok fazla gelir ona ve neden öldürdün o masum çocuğu diye sorar. Musa'ya bakıp bana soru sormamanı sabretmeni söyledim ve bu sana son uyarım dersin. Bir daha soru sormayacağım der Musa ve yolunuza devam edersiniz. Köyde ilerlerken yıkılmak üzere olan bir duvar görürsünüz. Bu duvarı tamir edersiniz ve yeniden güçlendirirsin. Musa yine kendine hakim olamaz ve neden tamir ettin bu duvarı, kimseye bir yararı yoktu ki der. Sabırsızlığı yüzünden Musa'ya yolculuğumuzun sonuna geldik, bu şekilde bana soru sorarak devam edemeyiz dersin. Yolun en başından benimle olan yolculuğunda sabır edemeyeceğini söylemiştim dersin. Şimdi izin ver sürekli sormana sebep olan olayların iç yüzünü anlatayım dersin. Delmiş olduğum gemi yoksul kimselere ait, biraz ileride ise bulduğu her sağlam gemiyi gasp edip himayesi altına alan krallık vardı. Ve geminin su kaçırdığını gördüklerinde gemiyi almaktan vazgeçecektiler. Canını aldığım çocuk ise ileride çok büyük bir sıkıntı olacaktı ailesine ve çevresindekilerine. Yıkılmak üzere olan duvar ise köyde bulunan iki yetime ait. O duvarın altında bu iki çocuğa ait hazine var. Eğer duvar yıkılsaydı çocuklardan önce başkalarının eline geçecekti. Ben ise Allah'ın bana verdiği emiriyle bunların önüne geçtim.